Merhaba, Mumi'nin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes, lezzetli bir yemek tarifiyle geldim. Hünkar Beğendi. Ama bu Hünkar Beğendi misket köfteyle yapacağız. Üzerine misket köfte kızartacağım patlıcanı. Öncelikle köftelerimi, kıymamı bir yoğurayım, dinlensin. Daha sonra patlıcana geçeceğim. Bunun için yarım kilo kıymam var. Bir tane soğan rendeledim önceden. Bir tane de yumurta kırdım. Biraz kimyon ilavesinde bulunuyorum. Tuzum var. Karabiberim var. Karabiberim attım mı? Evet. Şöyle bir kase galetam var. Çok az ben köfteye her zaman bir kaşık kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Şimdi bunu bir güzel yoğurmaya başlıyorum. Çünkü köftemin dinlenmesi gerekiyor. Arzu ederseniz acı pul biber de koyabilirsiniz kıyma harcımıza. Bunları küçük küçük toplar halinde yapacağım. Hünkar Beğendimin üzerine misket toplu Hünkar Beğendi olarak isimlendirdim ben bunu. Kıymamı çok güzel bir şekilde yoğurdum. Şimdi bundan küçük küçük misketler yapacağım. Tabağıma alacağım, buzdolabına koyup dinlendireceğim. Daha sonra kızartacağım. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Lezzetli bir Osmanlılardan kalma bir yemeğimiz. Tabii ki onlar üzerine et de koyuyorlar. Normalde et konuyor ama misket köfteyle biz çok seviyoruz bu yemeği. Şöyle irili ufaklı fark etmiyor. Yani tam ayarlayamıyorum artık o kadar. Köftemi yuvarlıyorum.
İki aşamalı bir yemek. Biraz uğraşılı olacak. Yani uğraşılı bir yemek ama sonuç mükemmel.
Bunları pişirecek miyiz?
Bunları kızartacağım. Dilerseniz bunları fırında da kızartabilirsiniz yağsız. Ama ben köfteleri yağla kızartmayı tercih ediyorum. Daha yumuşak oluyorlar. Fırında daha kuruduğu için biraz daha sert oluyor köftelerim. Ama ızgara bölümünde ızgara yapılacak olursa tabii ki fırını tercih ediyoruz. Fakat patlıcanlarım benim buzlukta vardı.
Patlıcanımız
Onu çıkardım.
yazdan közlenmiş patlıcan.
Aynen.
Taze patlıcan aslında.
Evet. Ama eğer sizin buzluğunuzda patlıcanınız yoksa 4 patlıcanı fırında veya ocağın üstünde közleyip bu şekilde ezebilirsiniz. Artık zaten önümüz yaz, patlıcanlar çıkacak, bolaracak her şey. O yüzden buzluktaki bütün sebzelerimi tüketmeye çalışıyorum açıkçası. Evet, köftelerimi yuvarlamaya devam ediyorum. Karabiberimin gazabına uğradım. Çok kötü oldum. Burunlarım tıkandı.
Oo, taze karabiber.
Bayağı sert bir karabibermiş.
Alayım mı ben onu buradan?
Al tabii ki mahvetti beni.
Sütle ne yapacağız?
Ha, sütle beşamel sos yapacağız.
Hmm.
Daha sonra patlıcanı koyacağız içine. Onu bir güzel karıştıracağız beşamel sosa. Sonra servis tabağına alacağız. Bunları kızartacağız yağda. Üzerine de bunları daha en üzerine de tereyağında pul biber kavuracağız, kızartacağız ne derseniz. Onu dökeceğiz. Gerçekten enfes olacak.
Tereyağı da ayrı bir lezzet verecek o zaman.
Aynen, aynen.
Kıymada bir tercihimiz var mı?
Yani biraz ben yağlı tercih ediyorum kıymayı her zaman ama bu pek yağlı değilmiş.
Yağlı kıyma.
O yüzden 2 kaşık zeytinyağı koydum. 2 kaşık bile değil yani, bir kaşığa. Bir kaşıktan biraz fazla. Ben ama genelde kıymama koyuyorum. Daha yumuşak olmasını sağlıyor köftenin. Yani yoğurmadan önce bir kaşık, 2 kaşık zeytinyağı veya sıvı yağ, çiçek yağı onu da ekleyebilirsiniz. Daha yumuşak yapacaktır. Hatta size bir ipucu vereyim. Normal bir köfte hazırlarken bir kaşık da tarhananız varsa evde beyaz, ondan da koyarsanız köfteniz puf puf kabaracaktır.
Hmm. Tarhana.
Aynen, mayalı olduğu için sanıyorum.
Onu denemenizi tavsiye ediyorum.
Çok önemli.
Evet, kabarıyor. Köfte kabarıyor.
Köftemizin puf puf olması için
Ama ben şu an koymadım tabii ki.
bir kaşık tarhana koyabiliriz.
Evet, evet, bir kaşık tarhana ilave ederseniz gerçekten tarhana olduğunu anlamayacaksınız içinde piştikten sonra ama kabarması çok lezzetli bir köfte olmasını sağlayacak.
Çok ilginç.
Hı hı. İlginç. Bazıları un ekliyor. Ben un koymuyorum. Un daha sanki sert yapıyor köfteyi. Galeta un daha iyi veya ekmeğiniz varsa bayat onu rondodan çekip kendiniz de ekmek ufalayabilirsiniz. Yani bir şekilde galeta yapmış olacaksınız. Benim bu muhabbetle köftelerim çabucak pişti. Şimdi ellerimi yıkayıp bitti, pardon, muhabbete daldım.
Pişti demeyelim, bitti. <laughs> Şimdi birazdan pişireceğiz.
Şimdi geliyorum ellerimi yıkayıp. Köftelerimi ben dolaba koydum dinlenmesi için. Bu esnada hemen beşamel sosuma geçiyorum. Tereyağı koydum. Gördüğünüz gibi 1,5 kaşık diyelim biz buna. Yağımız eridikten, kızdıktan sonra 2 kaşık da un koyacağız. Onu da kavuracağız. Eğer yağı az gelirse tekrar ilave edilebilir. Problem değil. Ya da ununu daha az konulabilir. Belki ben şöyle bir deneyeceğim. 1,5 kaşığa indirebilirim bu yağa göre. Evet. Yağım eridi. Şöyle 1,5 yapayım. Yeterli olur. Çünkü patlıcanım çok değil benim. Çok fazla beşamele de ihtiyacımız yok. Şöyle iyice,
Düşük ateşte, yüksek ateşte
yani orta, çok düşük değil, yüksek de değil. Şöyle unu kavuruyoruz.
tereyağını onu kavuruyoruz.
Şimdi sütünü ilave edeceğim.
Ben uzatayım.
İyice kısayım ben altını süt. Yo, çırpacak da alacağım ben.
Okey, tamam.
İyice kavruldu. Şimdi bir su bardağı sütü ilave ediyorum. Bir bakacağım koyuluğuna. Tekrar süt ilave edilebilir beşameli. O önemli değil. Sonradan da ilave edilebiliyor. Koyuluğuna bir bakacağım önce. Bir kaynasın. Çırpacağımı aldım hemen bu şekilde. Unumun topaklanmaması için. Şimdi acısız pul biber ilave ediyoruz. Tuzumuz var. Çok az koyalım. Köfte de çünkü tuzluydu. Bir de karabiber alabilir miyim?
Hay hay hemen.
Onu uzağa koymuştum. Hemen verdim.
Teşekkürler. Bakalım. Karabiberimizi de ilave edelim.
Kapat istersen. Sonra sana dokunuyor karabiber.
Aynen. Kapatayım ben onu hemen. Ocağımın altını açtım kaynaması için. İyice pişmesi gerekiyor. Çünkü fırına girmeyecek artık bu. Direkt patlıcanlar içine konacak. Evet, kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi koyulaşıyor hemen.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Altını kısıyorum yavaş yavaş pişsin istiyorum iyice. Hatta birazcık çok az daha süt ilave edeyim.
Süt.
Çok koyu olmaması için.
Hı hı.
1,5 yemek kaşığına 1,5 süt olmuş oluyor.
1,5 su bardağı. Doğru mu?
Evet, 1,5 su bardağı. Hemen bunu bu şekilde karıştırıyorum.
Süt, tereyağı, baharatlar.
Aynen aynen.
Hepsi ayrı bir lezzet.
Daha farklı baharatlarla da buna genelde bu Hünkar Beğendi'ye muskat da konuyor. Benim elimde yoktu şu an. Beşamel sosun içine çok yakışıyor muskat. Çok küçük bir parça rendelediğiniz takdirde farklı bir tat alacaksınız ama evde bulamadım. Şöyle bu hazır. Şimdi gelelim patlıcanlarımı içerisine ilave edelim. İyice pişti çünkü beşamel sosu. Şöyle. Onları da şöyle bir karıştırıyoruz. Evet. Gerçekten güzel görünüyor. Hele üzerine kırmızı biberle tereyağı döktükten sonra enfes olacaktır. Gördüğünüz gibi patlıcanı da bu şekilde eziyorum. Yemeğimin birinci bölümü tamamlandı.
Tamamlandı.
İkinci bölümü de zaten köftelerimi hazırlamıştım. Bir tek kızartmak kaldı. İyice ısıtıyorum yani patlıcanlarım normalde oda sıcaklığındaydı.
Ama bunu bir kenara alalım. Bu oldu. Daha sonra ısıtılabilir bu. Köfteler olduktan sonra tekrar ısıtılabiliyor. Ama bir daha köfte koyduktan sonra üzerine ısıtamazsınız bundan.
Isıtamayız.
Evet. Yani tekrar ısıtırım ben bunu köfteler olduktan sonra. Bunu kenara alıyoruz.
O zaman köftelere geçelim biz.
Köftelere geçiyoruz. Tavama biraz gene zeytinyağı kullandım. Koydum daha doğrusu. Kızmasını bekliyorum. Şöyle bir deneyeyim. Yok, kızmamış. Kızdıktan sonra köftelerimi kızartacağım. Dediğim gibi fırında da yapabilirsiniz. Evet, yağım kızdı. Bunları sürekli çevireceğiz tabii ki.
Plastik kevgirim var mıydı?
Plastik var ama yanar diye korktuğum için metal
Hı, yanar mı? Ha. Tamam. Kullanacaksın. Tamam.
kullanacağım.
Kısalım istersen.
Kısalım artık. Evet, kızdı çünkü yağım iyice.
Hatta biraz daha kıssan olur.
İyice kıstım. Şöyle bir çevireceğim yani. Devamlı çevireceğim. Her tarafa eşit pişsin diye.
Hı hı.
İyice sıkılaştırayım. Önce bir maşayla deneyeyim. Maşayla da olur çünkü. Şöyle yavaş yavaş çeviriyoruz. Çok da böyle yansın istemiyorum. Ben köfteleri çok yanık, çok pişmiş sevmiyorum. Sert oluyor o zaman. Ve hafif hafif kızarınca çeviriyorum. Bu ısrarla çevrilmemek istiyor.
Hemen rengi değişti zaten.
Evet, hemen değişti yani çeviriyorum. Bir de bir daha püf noktası vereceğim size. Normal köfte yaparken tam kızarmadan devamlı çevirirseniz o da kabarmasını sağlıyor.
Köfteyi sık sık çevirirsek kabarmasını sağlıyoruz.
Evet. Evet.
Gene çok önemli bir anekdot.
Yani pişmesini beklemeden sürekli çevirirseniz köfteleriniz kabaracaktır.
Sanki biraz yağı iyi gibi geldi bana köftenin. Hı?
Nasıl?
Yani az önce sıkıydı tava, şimdi birden gevşeldi tavan.
Tabii tabii. Dediğim gibi orta yağlı bir kıymaydı bu.
Orta yağlı. Hı hı.
Tam yağlı bir kıyma olsaydı yağ bile eklememe gerek kalmayabilirdi.
Hemen böyle vereyim. Hı hı. Oy, mis gibi koktu köfte.
Aynen.
<clears throat> Orta ateşte pişiriyorsun.
Yani şöyle çeviriyorum. Sıçramaması için ben orta ateşe aldım. Çünkü çok sıçrıyor.
Hı hı.
Yanmayayım. Biraz açabiliriz.
Çok azıcık açtım.
Hı hı. Evet, piştikçe boşalıyor. Ben de ilave ediyorum.
Hı hı.
Şöyle. Artık kevgire. Şöyle kevgirle.
Çevireyim diyorsun.
Ha.
Hı hı. Hemen şöyle ben de bir yakından göstereyim köftelerimizin durumunu.
Evet, gösterirsen iyi olur.
Evet, bazıları pişmiş hatta sanki.
Evet, evet, evet. Hayır, hayır. Onları devamlı çeviriyorum.
Tam pişmemiş de tabii ki.
Yine yerim boşaldı. Yine ilave ediyorum. Hepsini alacak sanıyorum.
Alacak. Hı hı.
Hı hı.
Ve bitti zaten herhalde. Evet, bitti.
Şimdi artık sürekli çeviriyoruz ki pof pof olsun köftelerimiz, basılmasın diye ve her tarafı eşit pişsin diye şöyle.
Hı hı. Hı hı.
Aslında ben bu kalan yağda biber de kızartabilirim.
Of, çok güzel olur.
Domates ve biber, değil mi?
Yani ben yıkayayım mı?
Çünkü yani kıyabilirsin, kurulayabiliriz.
Hı hı. Tamam.
Biber ve halka domates de yapabiliriz. Köftenin yağında çok güzel oluyor çünkü.
Evet, neredeyse köfteler.
Hı hı, neredeyse hazır.
Hı hı.
Hazırlandıktan sonra sen yıkarsın.
Tamam. Ben sana köfteleri koymak için başka bir tabak vereyim mi?
Tabii tabii. Verebilirsin.
Uygun mu?
Olabilir.
Tamam. Böyle bırakıyorum.
Tamam.
Ocağın yanına.
Daha alacak köftem yok şu an çünkü sürekli çeviriyorum.
Heh, daha pişiyor. Tavayı tutmayı iyi düşündün.
Hünkar beğendi. Hünkar beğenmiş. Biz de beğeniriz elbet.
İnşallah.
Ama yapıyoruz ya bunu, beğeniyoruz. Ama izleyicilerim beğensin.
Patlıcanımı da kenarda bekliyorum. Tekrar ısıtacağımı söylemiştim. Onun tuzuna baktım. Biraz tuz ilavesinde bulundum. Tuzsuzmuş. Siz de öyle kontrol edebilirsiniz. Bana tuzsuz geldi. Köftelerim nar gibi kızarmış.
Evet. Bir daha şöyle yakından göstereyim ben köftelerin durumunu.
Evet, göster.
Evet.
Fakat ben maşa biraz top köfteleri şöyle bir çevireceğim artık.
Tamam.
Şöyle.
Neredeyse oldu köfteler.
Neredeyse evet, ama hepsi olsun diye bekliyorum işte. Şöyle bir daha çevireyim. Şimdi olanları tek tek tabağıma alayım. Önce koyduklarım belli zaten oluyorlar. Hemen. Evet, bunlar olmuş. Kalanlar kızarmaya devam edecekler. Eti de fazla yakmanın bir anlamı yok. Lezzeti gidecektir o zaman. Böyle bu şekilde yeterli. Kızaranı topluyorum. Zaten köfte çok çabucak pişen bir et. Şu biraz.
Bir şey soracağım.
Evet.
Buna yoğurt girmeyecek değil mi?
Hayır hayır. Ali Nazik gibi değil bu.
Değil.
Ali Nazik sarımsaklı yoğurt koymuştuk. Onu da yayınlamıştık zaten biliyorsun.
Hı hı. Evet. Şöyle bir daha hemen köftelerimizi görelim.
Evet. Bu ama bir dahaki sefer etle de yapabiliriz.
Hı hı.
Ama ben köfteyle tercih ediyorum nedense. Köfteyi daha çok seviyorum belki.
Evet, artık hızlandım toplamak için. Hatta altını da kısayım. Yağım çok kızdı çünkü. Şöyle hızlıca kızarmaya başladı köftelerim. Ay nazik de çok lezzetliydi ama değil mi?
Evet, çok güzeldi.
Hı. Bu da öyle. Bizim mutfağımız çünkü çok zengin, Türk mutfağı. Çok çeşit yemeğimiz. Hepsi de birbirinden lezzetli yemekler. Evet, hızlandım. Artık iyice kızardı köftelerim.
Domates bu yeterli mi?
Evet, halka halka doğrarsan küçük domatesler, çeri domatesleri de ikiye kesebilirsin.
Tamam. Tamam.
Ben zaten yağın altını kapatacağım. Çünkü sıçrar şimdi domatesleri atınca. O şekilde atacağım. Köfte de evet yağlıymış. Bayağı yağ birikti burada. Evet, ocağın altını artık kapatıyorum.
Biberlerimizi hiç bölmüyorum. Onları da kuruladım.
Biberlerimizi bölmüyoruz ama ben ocağı kapattım. Suyumu yağımı soğutmak istiyorum. Çünkü sıçrayacak üzerime.
Hı hı.
Şöyle köftelerim hazır. Şimdi yağım Evet, köftelerim pişti.
Köftelerimiz hazır. Evet.
Yani servise hazır köftelerim açıkçası.
Tamam.
Evet. Birden biber koymak aklımıza geldi. Ben biraz yağı boşalttım tabii ki. Çok yağlı istemedim biberleri. Şimdi biberlerim kızarıyor. Tuz attım sıçramaması için ama yine de tabii ki.
Gene de sıçrıyor değil mi?
Aynen yine de sıçrıyor. Tavamın kapağını kapatsaydım ama artık geçti. Şöyle devamlı bunu da çeviriyorum. Çok da yansın istemiyorum biberleri. Bunu da ayrı tabağa alırız.
Şöyle. Altını kısıyorum iyice.
Domatesleri de böyle veriyorum.
Teşekkürler. Tamam. Şuraya koyalım.
Şöyle alayım da.
Ocağa değmesin.
Değmesin, evet.
Çok fazla pişirmeyeceğim biberleri. Evet, pişmesini bekliyoruz. Biberlerim kızardı. Şimdi domateslerimi hafif hemen soteleyeceğim. Hafif. Aynı yağda. Gerçekten bu domatesler çok güzel oluyor bu köftenin yağında. Lokantada yapılan, ızgarada yapılan domatesler gibi oluyor. Biraz altını açmak istiyorum.
Aç bakalım. Bu arada biberlerimiz de oldu.
Evet, biberler oldu.
Hemen onları da göstereyim. Çok patladığı için onları kayda almadık.
Çok patladı, evet.
Evet. Ama domates o kadar patlamıyor. Domatesimiz de piştikten sonra hop.
Aynen. Beşamelimi ısıtacağım servis yapabilmek için.
Evet. Beşamelli patlıcanımızı ısıtıp
Bu esnada salatamı da yaptım tabii ki.
hop. Canım köftelerin üzerine koyacağız. Bir de
Üzerine su.
şöyle onu da gösterelim. Tereyağımız ve kırmızı biberimiz var. Bu da birazdan kavrulup üstüne sosu olacak.
Gerçekten deneyebileceğiniz enfes yemeklerimden bir tanesi.
Harikulade. Ellerine sağlık. Çok güzel görünüyor.
Şimdiden afiyet olsun. Evet. Hünkar Beğendi'min zemini olan patlıcanımı daha doğrusu.
Beşamel soslu patlıcanımızı.
Aynen diyemedim. Evet. Şöyle güzel bir şekilde yayıyoruz.
Evet.
Şöyle şekil verebiliriz. Üzerine köftelerimizden ilave ediyoruz.
Oh. Vay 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 vay.
Şimdi bir tarafta da yağım. Tamam. Üzerine sosumuzu da dökünce Hünkar beğendiniz servise hazır.
Hazır.
Gerçekten güzel görünüyor, değil mi?
Evet, harika görüntüsü var.
Hepsini koymak istiyorum artık. Evet. Yanına da domates ve biberimizi kızarttık.
Bir de salatamız var.
Salatamızı da koyacağım şimdi. Evet, salatamızı da yaptık.
Oo.
Bize afiyet olsun o zaman.
Mükemmel bir sofra.
Mutlaka denemelisiniz. Lütfen eğer videomu izlediyseniz, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.